Bir diyabetli çıplak ayakla asla yürümemelidir. Evde, sahilde, özellikle sıcak kumlarda çıplak ayakla bastığı zaman hissetmediği için o yanan cilt lezyonundan daha sonrasında başına ta kemiğe ilerleyen ülserlerle karşılaşabilir. Onun için mutlaka terlik giymelidir ama bu terlik parmak arası terlik olmaması lazım. Asla lastik olmaması lazım. Lastik, plastik bu tür şeyleri giymemesi lazım. Şekil bozukluğu özellikle varsa parmakların bazen üst üste binmesi ya da hallux valgus dediğimiz baş parmağın kenarındaki çıkıntı, bütün bunlar hastada daha sonrasında sıkıntı yaratacaktır. Mutlaka uygun bir ayakkabı gerektirecektir. Ee, özellikle gün boyu lastik pabuçlar yine tehlikelidir. Ee, dolayısıyla e, nemli bir ortam sağlayacak havasız bir ayakkabı seçimi de diyabetli hasta için uygun değildir.